Merhabalar, ben Nurcan Gündüz, güzellik uzmanı eğitmeniyim. Aynı zamanda salon işletmecisiyim. İğneli epilasyon hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. İğneli epilasyon nedir? Kimlere uygulanır? Neden tercih etmeliyiz? İğneli epilasyon, epilasyon sistemleri içinde en sağlıklı olanıdır. Fakat uzun süre çalışıldığından dolayı ve geniş alanlarda çok zaman kaybolduğundan dolayı ilk önce biz müşterilerimizi lazer epilasyona yönlendiriyoruz. Epilasyon sonrasında kalan tüyleri de iğneli epilasyonla bitirmeye çalışıyoruz. Fakat yüz bölgesinde özellikle tercih edilmesi gereken bir sistemdir. Ne yapıyoruz? Burada kıl folikülüne iğneyle, minik, çok minik iğneyle giriyoruz ve orada minik akımlarla hücre üretimini durduruyoruz. Epilasyon öncesinde ve sonrasında, iğneli epilasyon öncesinde ve sonrasında uygulamalara dikkat edildiğinde, yapılması gerekenlere dikkat edildiğinde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Tabii ki ilk önce müşterimize konsültasyon yapıyoruz. Burada hangi hastalıkları var onları sorguluyoruz. Şeker hastası olana, kalp pili takılı olana, işte <clears throat> farklı flebit rahatsızlığı olana, varislerinde geniş varisleri olan kişilere, işte benlerin üzerine bu uygulamayı yapmıyoruz. Sara hastalarına yapmıyoruz. Onun dışında kişide herhangi bir sağlık problemi yok ise özellikle yüz bölgesinde biz lazer epilasyon tercih etmiyoruz. Lazer epilasyonun yüz bölgesinde de dezavantajları yaşanıyor. Bu müşterilerimize özellikle iğneli epilasyon tavsiye ediyoruz. Seanslar halinde uygulamamızı yapıyoruz. Doğru uygulamayla, doğru çalışmayla çok güzel sonuçlar alınıyor. Burada eğer iğneli epilasyon yaptırmayı düşünen danışanlar mutlaka bu işi iyi yapabilen deneyimli uzmanları tercih etmeleri gerekiyor. Aksi takdirde istemediğimiz yan etkilerle karşılaşılabiliyor. O yüzden mutlaka iğneli epilasyon yaptıracağınızda doğru yeri tercih edin.